Sonra yaparım. Daha çok vaktim var. Pazartesi başlarım. Bu cümleler tanıdık geliyor mu? Erteleme modern insanın en büyük hastalığı. Yapacaklar listesi uzadıkça uzar. Stresimiz artar ve sonunda hiçbir şeye başlamayız. Peki ya bir hafta boyunca sonra yaparım demeden her şey anında başlasaydık ne olurdu? Bu deney beni süper üretken birine mi dönüştürecekti? Yoksa sadece beni daha fazla mı yoracaktı? Gelin bu meydan okumaya birlikte izleyelim. İlk gün bu meydan okuma çok zorlayıcıydı. Zihnim şimdi değil biraz dinlen diye fısıldıyordu. Ama kendime koyduğum kural çok basitti. Yapılması gereken bir iş varsa anında başla. İlk olarak haftalardır ertelediğim o evrak işlerine başladım. Yarım saatte bittiğini görünce inanamadım. Aslında o işi gözümde ne kadar büyüttüğümü fark ettim. İkinci ve üçüncü gün küçük adımlarla devam ettim. Bir arkadaşıma göndermem gereken mesajı anında yazdım. Kirlenen eşyayı bekletmeden yerine koydum. Bu küçük anında yapma eylemleri bir domino taşı gibi birbirini tetikledi sanki. Zihnimde yeni bir yol açılıyordu. Omuzlarımda taşıdığım görünmez bir yükün hafifliğini hissettim. Haftanın sonunda o eski yapacaklar listesinden eser kalmamıştı. Her şeye başladığım için bir sonraki adımı planlamaya vaktim vardı. Kendimi ilk defa zamanı yöneten birisi olarak hissettim. Normalde bir haftada yaptığım işleri bu süreçte sadece üç günde bitirdim. Bu bir üretkenlik meydan okuması değildi. Bu bir disiplin ve zihinsel rahatlama deneyimiydi. Peki bir hafta sonra ne oldu? Sürekli erteleyen, stresli o insan gitmişti. Onun yerine daha organize, daha odaklanmış ve çok daha az kaygılı bir insan gelmişti. Sonra yaparım cümlesini hayatımdan çıkarmak bana sadece zaman kazandırmakla kalmadı. Aynı zamanda içsel bir huzur getirdi. Çünkü biliyorum ki kontrol bendeydi ve atılacak her adım daha iyi bir geleceğe doğru atılıyordu. Siz de ertelediğiniz o küçük işi hemen şimdi yapmaya hazır mısınız? Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.